Herkese merhaba futbol müptelaları. Süper Lig'de bugüne kadar pek çok farklı ülkeden yabancı futbolcu forma giydi. Bu ülkelerden biri de Portekiz. Biz de bugün hazırladığımız videoda gerek ülkelerinde gösterdikleri performans, gerek dünyadaki şöhretleri, gerekse takımında bıraktığı etkiye bakarak Portekizli futbolculardan kurulu en iyi 11'i sizler için derledik. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim, iyi seyirler. İlk 11'imizin kaleci mevkisinde Göztepe formasıyla tanıdığımız Beto bulunuyor. Futbola Sporting Lisbon altyapısında başlayan 1.82 boyundaki kaleci, Sevilla, Porto, Braga gibi önemli Avrupa kulüplerinde forma giydi. 2016-2017 sezonunda Göztepe'ye transfer olan Beto 93 Süper Lig maçında görev yaptı. Ayrıca Portekiz milli takımının formasını da 16 maçta terletti. Beto'nun kariyerinde kazandığı ulusal kupaların yanı sıra 4 Avrupa Ligi şampiyonluğu da bulunuyor. Kadromuzda sol bek mevkisinde forma giyen oyuncu Tiago Pinto. Ligimizde uzun yıllar Osmanlıspor ve Ankaragücü'nde forma giyen sol bek 159 Süper Lig maçına çıktı. Benfica ve Sporting altyapılarından yetişen 1.77 boyundaki futbolcu sol bekten yaptığı bindirmeler ve açtığı ortalar ile hafızalarda iz bıraktı. Tiago Pinto Portekiz milli takımının alt yaş kategorilerinde forma giyse de A milli formayı hiç terletemedi. Stoperdeki ilk oyuncumuz Pepe. Pepe Portekiz futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi stoperlerinden biri olarak 10 yıl Real Madrid forması giydi. Kariyeri boyunca sayısız kupa kazanan futbolcu Portekiz milli takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Bir sezon Beşiktaş forması da giyen Pepe oynadığı 52 maçta 7 gol atarak takımına katkı sağladı. 2022 Dünya Kupası'nda da milli formayı sırtına geçiren oyuncu kariyerine Porto kulübünde devam ediyor. Ancak yaşı gereği artık kariyerinin son sezonlarını geçiriyor. Pepe'ye stoperde eşlik edecek oyuncumuz Bruno Alves. Fenerbahçe'ye gelmiş en sert savunmacılardan biri olan Bruno Alves, Pepe ile beraber uzun yıllar Portekiz milli takımının stoper ikilisini oluşturdu. Porto ve Zenit takımlarında gösterdiği performansla hafızalarda iz bırakan oyuncu 3 sezon Fenerbahçe'de forma giydi. Fenerbahçe formasıyla çıktığı 75 Süper Lig maçında 3 gol kaydeden Bruno Alves, kariyerini 2022 yılında 41 yaşındayken sonlandırdı. İlk 11'imizin sağ bek mevkisinde Joao Pereira var. Yakın tarihte Trabzonspor'a gelmiş en iyi sağ beklerden olan Pereira kariyerine Benfica'da başladı. Uzun yıllar Avrupa'nın çeşitli kulüplerinde forma giyen oyuncu Portekiz milli takımı ile 40 maça çıktı. Trabzon'da 3 sezon forma giyen sağ bek oynadığı 106 Süper Lig maçında 3 gol 16 asistlik performans sergiledi. Trabzonspor'dan sonra Sporting Lisbon'un yolunu tutan Joao Pereira futbolu bu kulüpte bıraktı. Orta sahadaki ilk oyuncumuz Raul Meireles. Meireles 6 yıl Porto forması giydikten sonra Premier Lig'e adım attı. Bir sezon Liverpool ve bir sezon Chelsea formalarını giydi. Chelsea forması ile Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Tarihler 2012 yılını gösterdiğinde Fenerbahçe'ye transfer oldu. 2015-2016 sezonunda pek fazla forma şansı bulamayan oyuncu o sezondan sonra sözleşmesini yenilemedi. Kendisi de takım bulamayınca futbolu bıraktı. Meireles Fenerbahçe'de oynadığı 76 Süper Lig maçında 6 gol 9 asistlik performans sergiledi. Bir diğer orta sahamız bu sezon Galatasaray'a gelen Sergio Oliveira. Galatasaray'da daha ilk sezon olmasına rağmen kalitesini fazlasıyla belli eden oyuncu Porto altyapısında yetişti.
29 yaşına kadar Porto forması giyen tecrübeli orta saha, Nantes ve Roma formalarını kiralık olarak terletti. Sergio Oliveira kazandığı ulusal kupaların yanı sıra Roma ile beraber Konferans Ligi'nde kazanmıştır. Ayrıca Portekiz milli takımıyla da 13 maçta görev alan futbolcu bu sezon Süper Lig'de Galatasaray'da forma giyiyor. Listemizin 10 numara mevkisinde Manuel Fernandes var. Ricardo Quaresma'nın ilk Beşiktaş döneminde Portekizli çetenin bir halkası olan Manuel Fernandes, listedeki diğer isimler kadar Portekiz milli takımında forma giyemedi. Ama siyah beyazlı takımın en önemli oyuncularından biri olduğu aşikar. Benfica altyapısından yetişen oyuncu Beşiktaş'a gelmeden önce Everton ve Valencia gibi önde gelen Avrupa kulüplerinde forma giydi. Beşiktaş formasıyla 112 maça çıkan futbolcu bu maçlarda 20 gol 41 asistlik performans sergiledi ve hafızalarda yer edindi. Daha sonra Süper Lig'e Kayserispor formasıyla geri dönen Manuel Fernandes burada istenen performansı veremedi. Şu anda 36 yaşında olan futbolcu artık kariyerinin son günlerini geçiriyor. Kanatlarda forma giyen futbolcularımızdan ilki Nani. Sporting Lisbon altyapısında yetişen Nani 2007'de Manchester United'a transfer oldu ve Şampiyonlar Ligi de dahil olmak üzere kazanabileceği çokça kupayı kazandı. 2014-2015 sezonunda Sporting Lisbon'a kiralanan futbolcu bir sene sonra bonservisiyle beraber Fenerbahçe'ye transfer oldu. Bir sezon Fenerbahçe'de kalan yetenekli futbolcu çıktığı 47 maçta 12 gol 13 asistlik performans sergiledi. Ayrıca Portekiz milli takımının formasını da 112 kez giyen futbolcu bu maçlarda 23 gol kaydetti. Bir diğer kanat oyuncumuz Portekiz denince akla gelen ilk isimlerden biri olan Ricardo Quaresma. Quaresma siyah beyazlı renklere gönül verenler tarafından gelmiş geçmiş en çok sevilen yabancı futbolculardan biri. Ayrı ayrı dönemlerde iki kez Beşiktaş forması giyen Quaresma, Sporting Lisbon, Barcelona, Porto, Inter, Chelsea gibi Avrupa'nın önemli takımlarında forma giydi. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra bir diğer Süper Lig ekibi Kasımpaşa takımında da forma giyen yetenekli futbolcu toplamda 174 Süper Lig maçında görev yaptı. Bu maçlarda 25 gol 52 asistlik performans sergiledi. Ve gelelim ilk 11'imizin forvet mevkisindeki oyuncuya. O isim Hugo Almeida. 2010-2011 sezonunun devre arasında Werder Bremen'den Beşiktaş'a transfer olan Almeida Süper Lig'de 85 maça çıktı ve bu maçlarda 36 gol 16 asistlik performans sergiledi. Beşiktaş'ta 4 sezon kalan futbolcu takımdan ayrıldıktan sonra bir daha eski performansını yakalayamadı. Porto altyapısından yetişen futbolcu 57 kez Portekiz milli takımının formasını giydi ve milli takım formasıyla 19 gol kaydetti. Evet futbol müptelaları, bu videomuzda Süper Lig'de forma giymiş Portekizli futbolculardan kurulu en iyi 11'i sizler için hazırladık. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.